Merhaba arkadaşlar, kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Evet, size ihtiyacım var. Yaklaşık bir yıldır kişisel gelişimimi ve hayat amacımı bulmaya çalışıyorum. Fakat bu süreçte oldukça zorlandım. Çok fazla kitap okudum, videolar izledim ama hala bir yetersizlik hissi içindeyim. Henüz hayat amacımı tam olarak bulabilmiş değilim. Eminim bu videoyu izleyenlerin çoğunda da aynı problem vardır. Bu nedenle bu kanalı oluşturma kararı aldım. Herkesin içinde bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Ancak çoğumuz bu yeteneği dışa vurmakta zorlanıyoruz. Bence bunun en büyük sebebi içimizde ne olduğunu tam olarak bilemememiz. Yeni fikirler, yeni görüşler ve yeni beceriler edinmek için hepinize ihtiyacım var. Bu kanalda merak ettiğiniz konuları, ilgilendiğiniz alanları ve kısacası size keyif veren her şeyle ilgili video çekmek istiyorum. Böylece hem yeni şeyler öğreneceğiz hem de başkalarının fikirlerinden ilham alacağız. Belki de hayatımıza yön verecek şey başkalarının bakış açılarıdır. Yalnızca izlemekle kalmayacak, aynı zamanda bu sürecin aktif birer parçası olacağız. Kanalımın ilk videosu olduğu için zamanla daha tecrübeli hale geleceğim. Kendi fikirlerimi, ilgi alanlarımı da sizlerle paylaşacağım. Unutmayın, birlikte daha güçlü, açık zihinli ve zengin hale geleceğiz. Ben de bu yolculukta sizinle birlikteyim ve gideceğimiz uzun bir yol var. Bakalım bu yolda bizi neler bekliyor, sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdilik görüşmek üzere.